Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz. Evet. Bugün ilk önce bir evlerimizi yapacağız falan arkadaşlar. Ama kuzenler geldi mi? Gerçek videomuza başlayacağız. Arkadaşlar, bu tanıtmak için bir video. Lütfen inşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. En sevdiğiniz varsa ilk defa video çekiyorum. En sevdiğiniz ise şey arkadaşlar, like atın ve yorumlarınızı boş bırakmayın lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir yer arıyoruz bizim yerimize. Hemen şöyle bir gidelim. Arkadaşlar, ben bu bölümden direkt madene ineceğim için çok uzun lazım. Bayağı hem de. İlk bölümden madene ineceğim. Ve elmas avına çıkacağız. Arkadaşlar, okul var biliyorsun. Like atmayı fazla atamazsınız ama videolarımı fazla izleyemezsiniz. Ama yine de izlemeye çalışın. Çünkü bu videolar çok eğlenceli olacak. Olacağı için hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar, bugün de Minecraft oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, ev şöyle dandik ufak gibi bir ev olacak. Söyleyeyim. Ya ev yapacağım ya da madene ineceğim arkadaşlar. Onu yorumlarda bekliyorum. Arkadaşlar, direkt arkadaşlar siz madene inin dediğinizde direkt madene ineceğim arkadaşlar. Onu yatak yapmaya da gerek duymam belki. Aynen, yatak yapmaya gerek yok. Hemen arkadaşlar şöyle atlıyoruz. Burada arkadaşlar bal kabaklarını toplayalım. Tarlamıza olunca. Arkadaşlar, süpürge sesi gelebilir. Annem süpürge tutuyor, temizlik yapıyor daha doğrusu. İşte arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın. Ve fazla da konuşamayacağım. Hastayım. Arkadaşlar.
Ya işte arkadaşlar öyle ya. Hayat hızlı bir şekilde akıyor. Arkadaşlar okulun kapanmasına bir hafta kaldı. Okula kapanınca video olarak karnemi çekeceğim. Arkadaşlar hem size karnemi göstereceğim. Hem de karne videosundan sonra şeye geçeceğim arkadaşlar. Ne denir onu videoya. Arkadaşlar hemen şu tavuğu şöyle bir şurada keselim elimizle. Ya bakayım tavuk. Ya bakayım tavuk. Hemen yiyelim arkadaşlar. Aha arkadaşlar zehirlendik. Allah'ım ben böyle işin. Oley! Cennet var, cennet, cennet, cennet. Cennet var, cennet, cennet, cennet. Ama şu ineği de kaybetmemem lazım da. İnek, dostum. Öyle misin benimle bugün? Öyle. İki tane et yeter. Ne kadar koyun kardeş. Başka bir şey istemiyorum ya. Arkadaşlar bugün video kasabilir, haberiniz olsun. O da ilk çıkışım. İlk defa Minecraft oynadım da bugün. Arkadaşlar onu da ilk defa. Arkadaşlar bana yardım destek olun arkadaşlar. Yardım destek yapmanız sürece videolar böyle gelmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.